6'lı 7'li hattın olduğu. Değil mi?
Merkezin biraz boşaldığı.
Biraz değil, bayağı boşaldı.
Evet.
Bunu şöyle psikolojik olarak şöyle bakabiliriz. Son saniye artık bitiyor duygusu. Koruma duygusu. Savunmada soğuk oyuncuların olması bir anda. Ve özellikle bu alanlarda çok büyük boşlukların olması, bütün kümeleşmesi.
İç alanlar, evet.
Orta yapan oyuncu kimse var mı karşılayan?
Levent Mercan. Hiç kimse yok.
İstersen 20 kişi olsa anın içinde. Duran'ın attığı gol. Burada birisi karşılasa, yönlendirse pozisyon belki maç bitecek. Geriye doğru püskürtecek, maç bitecek. Bu kadar hatta olduğu zaman, buralarda boşluk olduğu zaman kapatsan bile bu tarafa dönünce gene buradan bir orta gelebilecek. En tehlikeli bir şey bu. Galatasaray bunu yaşadı. Fenerbahçe de bununla ilgili de yani emeğinin karşılığını aldı diyelim. Yani oyun içinde kalmaya çalıştı sonuçta.
Kesinlikle hocam. Mesela orada kafayı vurdurmaya muhtemelen en çok pay çıkarılıyor ama aslında asıl problem yani teknik kalitesi yüksek bir oyuncu Levent Mercan.
Buradan başlıyor.
Teknik kalitesi yüksek bir oyuncu iç koridorlarda da kenarlarda da baskı olmadan orta yaptırmak o oyuncunun topu istediği yere atabilmesini beraberinde getiriyor. Çok güzel bir orta.
Buna niye vurdurduk değil, buna niye yaptırdık ortayı? Buna vurdurmazsan da bu ikinci top burada kaotik bir ortam olur. Gene gol yiyebilirsin ki sayılmayan golü baktığında öyle bir gol aslında.